Merhaba, Emir ben Emirhan Çankır. Şimdi arkadaşlar size Darkobit'te açık arttırmada nasıl başarılı olursunuz göstereceğim. Bakın hepsi bende. Takipçisiyim neye lazımsa. Şöyle arkadaşlar bakın adam on basmış, siz yirmi basın ama son bir dakikaya kadar hiç bırakmayın. Son on saniye kadar yine bırakmayın ne lazımsa. Bakın mesela ben yardım yardım ne varsa aklınıza gelen hepsini aldım. Gül dosyası bu çok basmış. Kurtarmıyor. Bakın arkadaşlar on bine mesela ham madde desteği alıyorum. Tamir desteğini on beş milyon çok basmışlar. Yani takip etmeniz lazım arkadaşlar. Zaten şu an oynayan sayısı azaldı. O yüzden rahat rahat her şeyi alabilirsiniz. Tabi bu günlük şeylerde falan tutmuyor, onu da söyleyeyim. Şöyle vereyim. Bakın günlük kaç basmış mesela adam. Ben ne alacağım? Citadel alacağım. Adam beş yüz seksen milyon basmış. Benim olan param yüz otuz dört milyon. Şöyle göstereyim. Evet. Yani burada o işe yaramıyor. Burada bir şey istiyorsanız işiniz zor. Haftalığa bakalım. Aynı şekilde burada da istediğiniz bir şeyi almanız zor gibi. Adam iki milyar basmış ya. Neyse biz boş bir saatlik takılalım. Onlardan ben istemiyorum. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela birine bir şey alacaksınız ya, bak adam mesela on bir milyon basmış. Son on saniye kala bas bir üstünü al. Tabii ben ona ihtiyacım yok. İhtiyacım olan şeyleri alıyorum. Böyle yani arkadaşlar bu şekilde basın. on basmışsa on bir ama son on saniye kadar yaparsanız emin olun istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.